Değerli Denetim T V izleyicileri, ben Abdullah Çavuş, Bağımsız Denetçiler Derneği Genel Başkanıyım. Bir süredir sizler için kooperatifçilik, kooperatif mevzuatı, kooperatif destekleri gibi videolar çekmiş bulunmaktayız. Bu defaki video serimizde dünyada eski ancak ülkemizde yeni kavram olan yenilenebilir enerji kooperatifleri konusunda sizlere bilgi vermeye çalışacağız. Konuyu sizler için yapmış olduğumuz araştırmalara istinaden düzenlediğimiz slaytlara dönerek anlatacak olursak daha iyi anlaşılacaktır. Yenilenebilir Enerji Kooperatifleri. Yenilenebilir Enerji Kooperatifleri, Türkiye'de kooperatifçilik strateji ve eylem planında yer alan kooperatifçilik potansiyeli yüksek yeni alanlar tespit edilerek bu alanlarda kooperatif kurulması ve geliştirilmesine yönelik özendirici çalışmalar yapılacaktır cümlesinin bir sonucu olarak yenilenebilir enerji üretim kooperatifleri kuruluş çalışmalarına başlanılmıştır. Yenilenebilir Enerji Kooperatifleri, kısa adıyla Y E K, yerel halkın mevcut yerel yenilenebilir enerji kaynaklardan faydalanarak sürdürülebilir enerji üretimini gerçekleştirmek amacıyla bir araya gelmesiyle oluşmaktadır. Enerji ihtiyacının karşılanması, ihtiyaç fazlası enerjinin şebekeye satılarak ekonomik değer elde edilmesi, enerji sistemlerinin yerelde kurulumu sonucu enerji kayıplarının azaltılması, enerjide tekelleşmenin önüne geçilerek enerji fiyatlarının düşürülmesi ve toplumun enerji alanında söz sahibi olması Y E K'in temel amaçlarındandır. Türkiye'de yenilenebilir enerji kooperatiflerinin yasal çerçevesini oluşturan iki temel düzenleme bulunmaktadır. Bunlar iki Ekim iki bin on üç tarih ve yirmi sekiz bin yedi yüz seksen üç sayılı resmi gazetede yayınlanan elektrik piyasasında lisanssız elektrik üretimine ilişkin yönetmelik ile yirmi iki Ekim iki bin on altı tarih ve yirmi dokuz bin sekiz yüz altmış beş sayılı resmi gazetede yayınlanan elektrik piyasasında lisanssız elektrik üretime ilişkin yönetmelikte değişiklik yapılmasına dair yönetmeliktir. Dünyanın birçok ülkesinde yenilenebilir enerji kooperatifleri yenilenebilir kaynaklardan temiz ve sürdürülebilir enerji üretmek amacıyla kurulmuştur. yetmişli yıllarda yaşanan petrol krizi birçok ülkede enerji politikalarının değişimine neden olarak yenilenebilir kaynaklara olan ilginin artmasını sağlamıştır.
Yenilenebilir enerji üretim kooperatiflerinin kuruluş nedenleri: artan enerji ihtiyacı, petrol ve doğalgaz gibi fosil yakıtların rezerv yetersizliği, enerji maliyetlerinin fazlalığı ve yüksek dışa bağımlılık, yaşanılan enerji krizleri, enerji piyasasında arz ve talep dengesinin sağlanarak fiyat istikrarına katkıda bulunması olarak karşımıza çıkmaktadır. Böylece vatandaşların kendi imkanlarıyla kooperatif çatısı altında bir araya gelerek yerel düzeyde yenilenebilir kaynaklardan enerji ihtiyaçlarını karşılaması hedeflenmektedir. Nasıl kurulur? Kooperatifleri diğer şirket modellerinden ayıran nokta sahip olduğu toplumsal sorumluluk ilkesidir. Bu ilke kooperatiflerin enerji sektörünün içinde yer almasında önemli bir etkendir. Yenilenebilir enerji üretim kooperatifleri tüketim birleştirmesi yoluyla aynı dağıtım bölgesi içinde ortak bağlantı noktası şartı aranmaksızın en az yedi aynı tür abone tarafından kurularak ve ortak sayısıyla paralel olarak azami beş bin K W'ye kadar elektrik üretimi yapabilmektedir. iki bin on altı yılında yayımlanan elektrik piyasasında lisanssız elektrik üretimine ilişkin yönetmelikte değişiklik yapılmasına dair yönetmelik ile bir megawatt enerji üretimi için yüz üye, iki megawatt enerji üretimi için beş yüz üye, üç megawatt enerji üretimi için bin üye ve maksimum beş megawatt üretimin gerçekleştirilmesi için ise binden fazla üyenin kooperatif bünyesinde bulunması gerekmektedir. Ayrıca Kooperatifçilik Genel Müdürlüğü tarafından yürütülen çalışmalar sonucu çatı güneş enerji sistemleri uygulamalarında da kooperatiflere beş megawatt tahsis avantajı sağlanmaktadır. Kuruluş için neler gerekli? Noter onaylı iki adet ana sözleşme ve noter onaylı ana sözleşmelerden çoğaltılmış dört adet fotokopi. Kuruluş bilgi formu, kooperatif sermayesinde kurulacak kooperatif adına açılan hesaba yatırıldığını dair, kooperatif sermayesinin kurulacak kooperatif adına açılan hesaba yatırıldığını gösterir dekont, yönetim ve denetim kurulu üyelerinin ikinci derece dahil kan ve kaynısımları olmadığına dair yazılı beyan, yönetim ve denetim kurulu üyelerinin adli sicil kayıtları, her bir ortak için aynı tarife grubunda yer alan elektrik tüketim abonesi olduğunu gösterir belge, abonelik sözleşmesi veya fatura. Faydaları: enerjinin yerelde sürdürülebilir üretimi ile ülke enerjisinde dışa bağımlılığın düşürülmesi, bölgedeki enerji ihtiyacının ve kaynaklarının doğru tespiti ile rasyonel yatırımlar yapılması ve enerji sistemindeki kayıp oranlarının azaltılması, yerel ve sürdürülebilir kalkınmanın gerçekleştirilmesi, sektörde alternatif yatırım modeli oluşturulması, enerjinin tüketileceği yerde üretilmesi sayesinde bölgesel katma değer yaratılması sağlanmaktadır.
Değerli Denetim T V izleyicileri, bugünkü videomuzun konusu yenilenebilir enerji kooperatiflerinin ne olduğu ve nasıl kurulduğu ile faydaları konusundaki araştırmalarımızı kapsamaktadır. Bu tür videoların devamı anlamında kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip paylaşmanızı bekler, sağlık ve esenlikler dileriz.